Arkadaşlar merhaba, ben Çekiliş Adam. Kanalıma hoş geldiniz. Bana kazanamayan adam, bahtsız adam da diyebilirsiniz. Bugün şahane modern klasik eserlerinden on kitap hediye ediyoruz. Dostlarım, öncelikle kitapları ben çok beğendim ve hemen sayfama doğru gidiyorum şöyle. Bet Book Club. Bu ne lan? Bet sitesi gibi. Ama güzel sarıyor arkadaşlar. Şöyle on adet modern klasik hediye ediyor arkadaşlar. Kitaplar gayet kalın, okumalık, güzel kitaplara benziyor. Hiçbirini okumadım ama. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bir kişiye on adet modern klasik hediye ediyoruz. Allah razı olsun. Hemen beğeniyoruz. Bu arada altı yüz elli kişi katılmış. Şansımız az ama imkansız değil dostlar. Umarım bana veya beni takip eden bir izleyicime çıkar dostlar. Şimdi kafamdaki gülhaneler. Evet, onu da takip ettik. Sayfalarını takip ve sayfaların son beş görselini beğenmek. Ama sadece beş tane beğenirim, haberin olsun. bir, iki, üç, dört, beş. Hadi yine iyisin, iyi günümdeyim. altıyı da beğenin. Ee, diğer sayfanın da son beş görselini beğenmek. Kafamdaki gülhaneler. Hemen sayfasına gidiyoruz. Son beş gönderiyi beğeniyoruz dostlar. Ömür boyu beğenmeyeceğiz değil mi? Bir kere beğenir, beğenmemiş yeterli diye biliyorum. Yoksa her zaman bu sayfayı takip edecek değilim. Yani zaten takip ediyorum. Ama öyle bir takip değil. Siz anladınız dostlar. Dostlarım, ee, bir de ne diyor? Hemen şeye geçeyim. Yoruma bir arkadaşınızı etiketleyerek en sevdiğiniz kitabı yazınız. Arkadaşlar ben uzun zaman önce okuduğum Simyacı kitabı hala daha aklımda. O yüzden e, bu kitabı yazacağım. Diğer Ömer'i de etiketleyeyim. Evet. Simyacı. Başka kim vardı? Bir de Polat abimiz vardı. Simyacı. Evet dostlarım, üç kişiyi de etiketledik. Şansımız biraz daha arttı. Dostlarım biliyorsunuz çekilişleri kazanamıyoruz. Fakat kanalımızın büyümesi için, daha iyi yerlere gelmemiz için sizden ricam videoyu beğenip abone değilseniz abone olup yorumlara herhangi bir şeyler yazabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Ben Çekiliş Adam.